Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın sorunlarını gündeme taşımaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Türkiye yerel seçimleri geride bıraktı. Ancak bir önceki seçimde, yani genel seçimler öncesinde yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza verilen sözler vardı. Bu sözler ne kadar tutuldu, ne kadarı tutulmadı bunları konuşacağız. Gurbetçi vatandaşımız Ankara'dan ne bekliyor bunu konuşacağız. Recep abi, şimdi iznin olursa ben mevcut hükümetin bir önceki seçim öncesi gurbetçilerimize verdiği sözleri anlatacağım. Ne kadarını tuttular? Evet. Şimdi değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın 185 gün kuralıyla araçlarını Türkiye'ye 2 yıl götürüp daha sonra 30 gün sonra tekrar götürme hakkı verileceğine dair söz verildi. Tutuldu mu? Hayır. Sadece emeklilere bu hak verildi. Şimdi konu konu gidiyoruz. Recep abi, yurt dışında yaşayan vatandaş şunu söylüyor. Neyi söylüyor biliyor musun? Bir video var, izleyelim, devam edelim.
İnşallah yani devletimiz şu gurbetçilere bir güzellik yapar da 5 yıla çıkarır, bir aya düşürür.
Araç bırakmayı diyorsun.
Vallahi rezil oluyoruz abi. Çok rezil oluyoruz.
Şimdi çok güzel bir konuya kardeşimiz değindi değerli izleyicilerimiz.
Özellikle reisimizden rica ediyoruz yani. Ticaret Bakanımızdan rica. Biz tüccar değiliz abi. Biz araba alıp satmıyoruz. Biz sadece kendi arabamızı burada sigortamızı ödüyoruz. Benzinimizi, mazotumuzu alıp vergimizi ödüyoruz. Kaçakçı değiliz, bir şey değiliz. Bu memleketin vatandaşıyız. Yurt dışı plakalı arabamızı burada kullanmak istiyoruz. Doğal hakkımız. Ama böyle bir gir çık gel git, bu da bir çözüm değil. Bunu bir aya düşürsünler veya 5 yıla çıkarsınlar.
Şu an 185 gün dışarıda kalacak.
Aynen. Ben 6 ay burada arabasız ne yapabilirim ki?
Şu anda
Bir aylık araba kiralamak istiyorum. Adam 50-60 bin TL para istiyor.
evet.
Yani ben Avrupa'da o parayı veremiyorum. O fiyatı tutmuyor burada. Her şey ikinci eller uçmuş. En azından bize müsaade etsin devletimiz. Bir araba katma hakkımız olsun. Şu ikinci el fiyatları da düşsün yani. Hep tekelcilerin eline düşmüş. İkinci el araba alma imkanımız yok. Sıfır zaten fiyatı belli. İkinci el onu da geçmiş yani. Çok berbat. Devletimiz bir an önce bu gurbetçilere bir çözüm bulması lazım. Özellikle reisimizden rica ediyoruz yani.
Evet değerli izleyicilerimiz, kardeşimiz çok çok önemli bir konuya değindi. Bakın şu anda yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız 185 gün yurt dışında kaldıktan sonra 720 gün araçlarını Türkiye'de bırakabiliyorlar. Ancak bu vatandaşlarımız her yıl buraya geldikleri için az önce kardeşimiz de söylediği araç kiralamak, araç satın almak zaten lüks bir şey. Vatandaş zor zor, zar zor geçiniyor, ay sonunu zar zor getiriyor. Hal böyle olunca da vatandaşa devletimizin mutlak surette bu 5 yıla çıkarması gerekiyor.
Aynen, aynen abi.
Bununla ilgili TÜV sorunu var.
Aynen abi.
Bildiğiniz üzere muayene, bunu da Türkiye'de çözülmesi gerekiyor.
Çözülür abi bu.
Bu basit bir şey. Çözmek istedikten sonra.
Ya basit bir şey, gideceksin, randevu alacaksın, araban trafiğe çıkma uygun mu uygun. Bu kötü zor bir şey değil ki yani.
Yani bunu devletimizden gerçekten rica ediyoruz yani bu çok zor durumdayız.
Peki çok teşekkür ediyoruz. Yolunuz açık olsun.
Ben teşekkür ediyorum.
İyi tatiller. Sağ ol kardeşim.
Allah'a emanet olun.
Hadi yolunuz açık olsun abi. Sağ ol canım. Hadi görüşürüz. Evet değerli izleyicilerimiz.
Duyar sesimizi.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, gerçekten bu konu çok çok önemli bir konu. Vatandaşlarımız 2 yıl boyunca maalesef araçlarını Türkiye'de bırakabiliyorlar. Hoş geldiniz. 2 yıl boyunca bıraktıktan sonra araçlarını çıkarmak zorunda. Bir daha 185 gün yurt dışında kalacak. Ondan sonra bir daha 720 gün araçlarını Türkiye'de, yani 2 yıl boyunca bırakabiliyorlar. Kıymetli izleyicilerimiz, her yıl Türkiye'ye gelen vatandaşlarımız için bu zaman çok az bir zaman, biz bunun 5 yıla çıkartılmasını istiyoruz. Az önce kardeşimiz de çok çok önemli bir şey söyledi. Dedi ki biz dedi bu sorunun, bu işin ticaretini yapmıyoruz, araç almıyoruz, satmıyoruz. Bunun yanı sıra kıymetli izleyicilerimiz, biz burada araç kiralarken ekonomik olarak zorlanıyoruz. Bunun yanı sıra vatandaşlarımızın burada bir araç alma lüksü de yok. Yani yılda bir ay için geliyor diye araç alacaklar vesaire, bunlar da masraf kıymetli izleyicilerimiz. Artık eski Avrupa yok, eski Almancı yok. Evet, görüntüleri izledik. Gurbetçimiz aslında şunu söylüyor. Diyor ki ya bu işi artık çözün diyor. Üstelik seçimden önce de, bir önceki seçimden önce de söz verildi. Recep abi, bu siyasetçilerin bir sonraki seçime kadar bekleme hastalığı var biliyorsun.
Beklememek gerekiyor. Söz verdiysen ya vermeyeceksin Fatih ya da yerine getireceksin. Yani vatandaşımız verilen sözü dile getiriyor.
Kıymetli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız diyor ki artık verilen sözü lütfen yerine getirin. Bu konuyla ilgili özellikle AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Sayın Zafer Sırakaya'ya buradan sesleniyoruz. Sayın Sırakaya, siz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızla ilgili önemli işler yaptınız. Ancak bu özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bir önceki seçimde size çok sayıda oy kazandıran bir müjdenizdi, seçim vaadinizdi. İşin üzerinden bir yılı aşkın bir süre geçti. Ortada hiçbir şey yok. Emeklilere verdiniz ama maalesef diğer çalışanlara, diğer gurbetçi vatandaşlarımıza vermediniz. Şimdi Sayın Zafer Sırakaya, partiniz yerel seçimlerde çok oy kaybetti, değil mi? Bir sürü belediye kaybettiniz. İşte bu ve benzeri tavrınızdan dolayı emekliye mesela, emekli ne yaptı? Oyunu istemese de belki pek çok emekli diğer partilere verdi. Şimdi şapkayı önüne koyup düşünme zamanı. Bir sonraki seçime kadar eğer bekleyecekseniz bunu hiç çıkarmayın. Bak, hiç çıkarmayın.
Milleti bekletip daha sonra da al sana müjde demek doğru değil. Bu bir. Şimdi yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza Sayın Cumhurbaşkanımız bir önceki seçim öncesi dedi ki Türk Hava Yolları'nda daha uygun miktarlarda bilet paralarıyla Türkiye'ye gidiş gelişlerini sağlayacağız dedi. Ne diyorsun abi, oldu mu?
Olmadı. Çok güzel bir tespit. Demek ki Cumhurbaşkanımız gurbetçilerimizin aslında beklentilerine gayet hakim. Hem 185 günle ilgili hem de Türk Hava Yolları'yla. Bunlar da gurbetçinin kanayan yarası. Çok iyi tespit edilmiş ama tespitin çözümü olmazsa bir anlamı yok.
Şimdi bir diğer önemli konu. Sayın Cumhurbaşkanı seçim vaadinde dedi ki bir önceki seçimde, yurt dışında yaşayan, çalışan emekliler Türkiye'de maaş alabilecek dedi. Yani Türkiye'de emekli olup yurt dışında çalışsa da maaşını alacak dedi. Bir yıl oldu. Nerede bu yasa? Ortada yok. Şimdi Recep abi kızıyorum bazen ama kendimi zor tutuyorum. Niye biliyor musun? Yapmayın Allah aşkına, yapmayın ya. Bu insanları daha neyi bekliyorsunuz ya? 4 yıl sonrayı bekliyorsunuz değil mi? Bir sonraki seçimden önce müjde diye açıklayalım.
Yani gurbetçi oyuncak mı Fatih? Yani gurbetçiyi niye kandırıyorsun? Bu insanlar vatanlarından binlerce kilometre uzakta dişlerine tırnağına takıyor, ekmek parasının peşinde. Hala da gelirler tatillerini, Türkiye'den de kopmazlar. Burada para da bırakırlar, para da harcarlar, zor zamanda asker de olurlar. Her zorluğa katlanırlar. Yani bu insanların duygularıyla oynamamak gerekiyor. Veremeyeceğimiz sözleri yerine getirme, yani dile getirmemek gerekiyor.
Yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız telefonlarını 120 gün kullanıyordu. 180 güne çıkartıldı. Çok güzel bir gelişme. Tebrik ediyoruz. Güzel. Bak buna bir şey söyleyeyim. Geç de olsa güzel bir adım atılmıştır. Ama bu dakikaya kadar anlatmış olduğumuz yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza lütfen sözlerinizi tutunuz. Bu insanlar size oy versin ya da vermesin hiç fark etmez. Sizin vatandaşınız sizden daha çok hizmet görmek istiyor. Bu ülkenin öz evlatları. Seçim zamanı çıkıp biz bu sözleri tutacağız deyip sokağa çıkıp Almanya'ya gitmek, Fransa'ya gitmek, Hollanda'ya gitmek, bu insanlardan oy istemek için yüzünüzün olması için şimdiden çıkartın, son zamana bırakmayın. Yeter. Bir aracını getirecek vatandaş, Türkiye'ye götürecek vatandaş diyorsunuz ki emekli getirir, öbürü getirmez. Sebebi ne biliyor musun acaba? Ben sana açıklayayım. Neymiş? Gerekçeyi açıklıyorum. Bak psikolojiye bak. Çok sayıda yabancı plakalı araçlar Türkiye'de görülürse Türkiye'de yaşayan vatandaşların morali bozulurmuş.
Ne alaka?
Bak benim elimde raporlar var. Bu konuyla ilgili. Bunu istişare eden bürokratların raporları var. Diyorlar ki gerekçe bu diyorlar. Çıkarmıyorlar.
Türkiye'de yaşayanların morali bozuldu.
Evet, bu yabancı plakaları çok görürse morali bozulurmuş. Elimde raporlar var. Bak bu yapılan görüşmelerin, istişarelerin raporları var bende.
Saçmalık.
Arkadaş ya zaten izin zamanı millet işinde gücünde. Yaz döneminde geliyor. Gel kışın kaç tane yabancı plakalı araba göreceksin Türkiye'de? Göremezsin ki. Yok. Böyle bir şey yok. Lütfen yapmayın bunu. Bu kadar da basit değil ya. İnsanlara verdiğiniz sözü tutun. Eğer tutamayacaksanız çıkın deyin ki bu da bir cesarettir. Biz tutmuyoruz deyin. Yine size saygı duyarız. Tabii ki bir neden vardır. Deriz ki anlayış gösterebiliriz ama vatandaşı yapacağız, yapacağız, yapacağız deyip ta bir sonraki seçime göstermek doğru değil. Recep abi, ben yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızın bu konuyla ilgili ne düşündüğünü merak ediyorum. Lütfen videonun altına yazın. Tüm yorumları biliyorsunuz, okuyoruz. Bununla ilgili yayınlarımız kaldığı yerden devam edecek. Bu sözler yerine getirilene kadar gece gündüz yayınlayacağız. Tüm platformlarımızdan milyonlarca kişiye her gün ulaşıyoruz. Hepsinden yayınlamaya devam edeceğiz.
Bir kararnameyle hayata geçecek vaatler.
Basit, çok kolay, hiçbir mali yükü yok. Yeter ki yapmak isteyin. Araba vatandaşın arabası. Benzini kendi cebinden koyuyor. Ne kaybınız var, ne vergi kaybınız var, hiçbir şey yok. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'mizden gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.